Azerbaycan ordusu karşısında hezimete uğrayan ve ateşkes anlaşmasını imzalamak zorunda kalan Ermenistan'ın Başbakanı Nikol Paşinyan'a Rusya'dan istifa mesajları geliyor. Tabii Paşinyan bu duruma sinirleniyor. Daha fazla dayanamayan Paşinyan, Rusya'dan gelen istifa et çağrılarına sert tepki gösterdi. Paşinyan, "Kolaysa gelin Türklerle siz savaşın," dedi. Ermenistan'ın Türkiye ve Azerbaycan karşısındaki hezimeti dünyada yankı bulmaya devam ediyor. Ermenistan ordusunun Azerbaycan'ın Tovuz şehrinde sivil yerleşim birimlerini hedef alan saldırıları sonrası Azerbaycan ordusu yirmi yedi Eylül'de başlattığı operasyonda karşılık vermişti. Operasyon kapsamında yirmi yedi yıldır işgal altında bulunan Dağlık Karabağ'daki birçok stratejik öneme sahip tepe, ilçe merkezi ve köy işgalden kurtarılırken ağır kayıplar veren Ermenistan, Rusya'nın arabuluculuğunda ateşkes anlaşmasını imzalamak zorunda kalmıştı. Anlaşmaya göre Dağlık Karabağ bölgesi Azerbaycan'a bırakılmıştı. Bu gelişmenin ardından Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan halk tarafından vatan haini ilan edilirken Rusya da Paşinyan'ın istifa etmesi yönünde baskı uygulamaya başladı. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Dağlık Karabağ yenilgisi sonrası Rusya'nın istifa çağrılarına sert tepki gösterdi. Paşinyan, "Kolaysa gelin Türklerle siz savaşın," dedi. Bu arada Azerbaycan'dan da Erdoğan'a olan sevgi mesajları gitgide artmaya başladı. Azerbaycan vatandaşı Fariz Cemili, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu'ya bir mektup yazarak kendisinin yazar Aydın Kerimov'un yeğeni olduğunu, dayısı Kerimov'un ise Azerbaycan Yazarlar Birliği'nin en yaşlı üyesi olduğunu, yüzlerce şiiri, kitap ve makaleleri altmış yıla yakın bir sürede Azerbaycan'da çeşitli dergi ve gazetelerde yayınladığını bahsederek dayısı olduğunu söylediği seksen beş yaşındaki yazar Kerimov'un bir sabah kendisini telefonla arayarak acilen yanına gelmesi gerektiğini söylediğini, kendisinin hemen yola çıktığını, Bakü'ye iki yüz kilometre uzaklıkta olan Göyçay'a vardığındaysa yazar Kerimov'un "Bu gece rüyamda Cumhurbaşkanlarımızı gördüm. Bu şiir ilham oldu. Belim ağrıdığı için kalkıp kağıda yazamadım. Yatakta ezberledim. Bu şiir Tayyip Erdoğan'a ithaftır. Ölümlü dünyadayız. Kayda al. Belki bir gün kulağına gider. Onu nasıl sevdiğimizi bilsin isterim," dediğini aktardı.
Mektubunda Sayın Yalçın Topçu'dan da övgüyle bahseden, onunla nasıl tanıştığını anlatan ve Türkiye-Azerbaycan kardeşliği ile ilgili de önemli sözler söyleyen Fariz Cemili şu ifadelere yer verdi. Kıymetli başkanım, sizinle iki bin on sekiz yılının Nisan ayında Taşkent'te tanışma fırsatı bulmuştum. Türk yurduna ve Türk insanına olan sevginize istinaden kıymetli zamanınızı meşgul etme cesaretimi hoş görmenizi arz ediyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve dava arkadaşları olmakla Türk halkının her saniyesini bizlerle aynı heyecan ve coşkuyu yaşadığı kırk dört günlük savaşımız muzaffer ordumuzun kutsal zaferiyle sonuçlanmıştır. Bu sürecin öncesi ve sonrası da dahil olmakla her anında siyasi, manevi, kurmay düşünce ve gönül desteğiniz Azerbaycan Türk'ü tarafından sevgiyle, övgüyle karşılanmıştır. Anadolu ve Azerbaycan topraklarının en ücra köşesinde bir arada dalgalanan ay yıldızlı bayraklarımız gurur ve onur kaynağımızdır. Bu davada Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk halkının yaptıklarından dolayı teşekkür etmek kabalığında bulunmayacağım. Zira kardeş Türkiye'miz kendine yakışanı, yani kardeşliğini yapmıştır. Bize düşen ilelebet bu kardeşliği yüceltmek, bu kardeşliğe layık olabilmek ve bizden sonra gelen nesillere aktarabilmektir. Bu savaşta Ali Başkumandanımız Sayın İlham Aliyev ve Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan beyefendilerin önderliği, siyasi iradeleri, bu iradeyi gerçekleştiren muzaffer ordu ve hak davamızı dünyaya ulaştıran basın yayın kuruluşlarımız, eşi benzeri görülmemiş bir eşgüdüm sergilemiş, hükümetlerimiz milletle bütünleşmiş ve Türk olmayı bütün dünyaya göstermişlerdir. yirmi yedi Eylül'de Ermenistan'ın gerçekleştirdiği saldırıların ardından Azerbaycan ordusunun işgal altındaki toprakları kurtarma operasyonunun başlamasıyla Ermenistan tarafı çatışmaya dini kılıf uydurmaya ve sorunu Müslüman-Hristiyan çatışması olarak tanımlayıp bir medeniyetler çatışması yaşandığı algısını yaymaya başladı. Batı medeniyetinin son kalesi ve yükselen Türk İslam hilafetine karşı duran kale gibi Ermeni liderlerinin ve toplumunun sevdiği sloganların tekrarı, uluslararası toplumun dikkatini Azerbaycan topraklarının işgalinden başka yöne çekmeye yönelik bir girişimdi. Sahte entelektüel yanıyla ırkçı bir kavram olarak bilinen medeniyetler çatışması tezi, kıtadaki bir dizi radikal sağcı ve popülist partinin sempatisine sahip. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde son haftalarda Ermenilerle dayanışma beyanlarının çoğu Avrupa'nın en tartışmalı siyasetçilerinden ve güçlerinden geldi. Hollanda siyasi yelpazesinde aşırı sağın lideri Geert Wilders, yirmi yedi Eylül'de Twitter'da Azerbaycan'ın İslami saldırganlığına karşı Hristiyan Ermeni dostları desteklediğini söyledi. İslam ve yabancı düşmanı görüşleriyle tanınan Wilders, çeşitli etnik ve dini gruplara karşı şimdiye dek defalarca ayrımcılık ve nefret kışkırtıcılığında bulunmakla suçlanıyor. Aynı gün Fransa'da Marine Le Pen liderliğindeki aşırı sağcı Ulusal Meclis Partisi tarafından Ermenistan'ı destekleyen bir açıklama yayınlandı. Le Pen'in soykırım ve İslamofobiyi inkar etmesiyle tanınan babası Jean-Marie Le Pen tarafından kurulan parti, radikal sağ gruplar ve Kremlin'le belirsiz bağlarla Fransız ve Avrupa siyasetinde hala gündemde.
Le Pen'in kendisi, Valyonya'nın Fransa ile birleşmesi çağrısında bulunan marjinal ve irredentist bir hareket olan Rattaşizme verdiği desteği gizlemiyor. En yakın danışmanı Emmanuel Leroy, iki bin on beş yılında Rusya destekli ayrılıkçı Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını kutlamak için bir Avrupa delegasyonuna katılmış ve bununla dikkatleri üzerine çekmişti. İsveçli Charlie Weimers, Avrupa Parlamentosu'nu Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e yaptırımlar uygulamaya ve Azerbaycan'da kurulan sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ne yönelik saldırganlığı nedeniyle Türkiye'yi Agit Minsk grubundan dışlamaya çağırdı. Şaşırtıcı bir şekilde Weimers, kökleri İsveç faşizmine ve beyaz milliyetçiliğe uzanan ve sağcı, popülist ve muhafazakar siyasi güçler olarak tanımlanan İsveç demokratlarını temsil ediyor. İtalyan senatör ve Kuzey Ligi'nin radikal sağcı lideri Matteo Salvini, ülkesindeki Ermenileri desteklemek için bir yürüyüşe katıldı ve Avrupa medeniyetinin Orta Doğu ve Kafkasya'daki karakolu olan Ermenistan'ı savunmanın önemi hakkında konuştu. Buna ek olarak yukarıda bahsedilen Almanya için alternatif son yıllarda oldukça aktif bir tutum sergileyerek Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nin tanınmasına yönelik teşvik çalışmaları yapıyor. A F D üyelerinin geçmişte Ermenistan'ı desteklemesi ve hatta birkaç yıl önce Dağlık Karabağ'a seçimleri gözlemlemek için bir heyet göndermesi şaşırtıcı değil. Ermenistan'da aşırı muhafazakar ve komplo temelli ve sağcı bir parti olan Adekvat, benzer ideolojiye sahip A F D'yi dost olarak görüyor. Yunanistan'da neo-nazi ve faşist parti olarak bilinen Altın Şafak'ın da geçtiğimiz günlerde Ermenistan'a destek açıklaması yaptığını belirtmek gerekir. Partinin internet sitesinde Dağlık Karabağ ile ilgili çok sayıda açıklama yayınlandı. Öte yandan Yunanistan'da Yüksek Mahkeme geçtiğimiz günlerde Altın Şafak'ı bir suç örgütü olarak tanıdı ve Nikos Michaloliakos da dahil olmak üzere partinin siyasi liderliğini cinayet ve bir dizi başka cürüm işlemekle suçladı. Ermeni mücadelesinin bir başka ateşli destekçisi de skandallarıyla tanınan Sydney merkezli gazeteci Paul Antonopoulos. Esed rejimi yanlısı El Masdar haber bülteninde çalışan Antonopoulos, neo-nazi duruşu ve ırkçı hareketleri nedeniyle kovulmuştu. Ermeni yanlısı görüşlerini yansıtan Twitter hesabındaysa Azerbaycan ve Türkiye aleyhine dezenformasyon faaliyetleri yürütüyor. Ermeni yönetici çevreleri tarafından aktif olarak gündeme getirilen medeniyetler çatışması, radikal soldan radikal sağa kadar uluslararası siyasi yelpazenin çeşitli akımlarının dikkatini çekmeyi hedefliyor. Ne var ki bu anlatı aslında Ermenistan'ın ancak aleyhine işleyebilir. Çünkü radikal sağcı grupları meşrulaştırmak ve benzer ideolojileri onlarla paylaşmak veya paylaştığını göstermek Ermeni tarafına sempati kazandırmayacaktır. Diğer taraftan ilave ve gereksiz unsurlar çatışmanın çözümüne katkıda bulunmayacaktır. Buna karşılık siyasi konuları İslam'la Hristiyanlık arasındaki medeniyetler çatışması olarak tasvir eden Batı ve Rus siyasi güçleri Dağlık Karabağ çatışmasını, çatışmanın doğasını anlamadan dinler arasındaki başka bir savaş alanı olarak nitelendirebilir. Dağlık Karabağ sorununun kendi siyasi amaçları için kullanılmasıyla ilgilenen bu güçlerin desteği Ermenistan'a yarardan çok zarar verecektir.